Merhaba sevgili hayvanseverler. Bugün sizlerle köpek dostlarımızda sıklıkla karşılaşılan bir konu olan nörolojik sorunları nasıl tespit edebileceğimiz hakkında konuşacağız. Nörolojik sorunlar, köpeğinizin beynini, omuriligini veya sinirlerini etkileyebilen çeşitli rahatsızlıkları kapsar. Bu sorunlar, köpeğinizin hareket kabiliyetini, davranışlarını ve genel sağlığını olumsuz yönde etkileyebilir. Bu videoda köpeğinizde nörolojik bir sorun olabileceğini gösteren belirtileri ele alacağız. Ayrıca bu sorunları nasıl tespit edebileceğiniz ve veteriner hekime ne zaman başvurmanız gerektiği hakkında bilgiler paylaşacağız. Köpeğinizin sağlığını korumak için nörolojik sorunları erken aşamada tespit etmek çok önemlidir. Bu nedenle videoyu dikkatlice izleyerek köpeğinizde bu sorunların belirtilerini nasıl fark edebileceğinizi öğrenmenizi tavsiye ederim. Umarım bu video, köpeğinizin sağlığı hakkında daha fazla bilgi edinmenize ve olası sorunları zamanında tespit etmenize yardımcı olur. Keyifli seyirler. Köpeğinizin bir veya daha fazla uzuvunda zayıflık veya felç fark ederseniz, bu nörolojik bir sorunun işareti olabilir. Zayıflık, köpeğinizin bir uzuvunu diğerine göre daha az kullanması veya hiç kullanamaması şeklinde kendini gösterebilir. Felç ise köpeğinizin bir uzuvunu hiç hareket ettirememesi durumudur. Bu durumlar, köpeğinizin beyninden vücuduna sinir sinyallerinin iletilmesinde bir sorun olduğunu gösterir. Nöbetler, köpeğinizin vücudunun istemsiz kasılmalarıdır. Nöbetler, birkaç saniyeden birkaç dakikaya kadar sürebilir ve köpeğinizin bilincini kaybetmesine neden olabilir. Nöbetler, köpeğinizin beyninde anormal elektriksel aktivite nedeniyle oluşur ve nörolojik bir sorunun işareti olabilir. Köpeğinizin yürüme şekli değişmişse, bu nörolojik bir sorunun işareti olabilir. Köpeğiniz sendeleme, tökezleme, daire çizme veya dengesini kaybetme gibi belirtiler gösterebilir. Yürüme bozukluğu, köpeğinizin beyninden vücuduna sinir sinyallerinin iletilmesinde bir sorun olduğunu veya kaslarının koordinasyonunu sağlayan sinirlerde bir sorun olduğunu gösterir. Köpeğinizin zihinsel durumu değişmişse, bu nörolojik bir sorunun işareti olabilir. Köpeğiniz daha az uyanık, daha az tepkisel, daha fazla uykuya meyilli veya daha agresif olabilir. Zihinsel durum bozukluğu, köpeğinizin beyninde bir sorun olduğunu gösterir. Köpeğiniz bas donması yaşıyorsa, bu nörolojik bir sorunun işareti olabilir. Bas donması, köpeğinizin dengesini kaybetmesine ve daire çizmesine neden olabilir.
Bas donmesi, köpeğinizin ÖC kulağında veya beyninde bir sorun olduğunu gösterir. Köpeğinizin göz hareketleri değişmişse, bu nörolojik bir sorunun işareti olabilir. Köpeğinizin gözleri segirebilir, titreyebilir veya farklı yönlere bakabilir. Göz hareket bozukluğu, köpeğinizin beyninde veya göz kaslarını kontrol eden sinirlerde bir sorun olduğunu gösterir. Köpeğiniz başını sürekli olarak bir tarafa eğik tutuyorsa, bu nörolojik bir sorunun işareti olabilir. Bas eğme, köpeğinizin ÖC kulağında veya beyninde bir sorun olduğunu gösterir. Köpeğinizde bu belirtilerden herhangi birini fark ederseniz, veterinerinize başvurmanız önemlidir. Nörolojik sorunlar ciddi olabilir ve erken teşhis ve tedavi önemlidir. Veterineriniz, köpeğinizin belirtilerinin nedenini belirlemek için bir dizi test yapacak ve uygun tedavi önerecektir. 5. Bas eğikliği, köpeğinizin bası sürekli olarak bir tarafa eğik duruyorsa, bu ciddi bir nörolojik sorunun işareti olabilir. Bu durum, köpeğinizin beyninde veya ÖC kulağında bir sorun olduğunu gösterebilir. Bas eğikliği, köpeğinizin dengesini, koordinasyonunu ve hareketini etkileyebilir. 6. Genel titreme, köpeğinizin vücudunda genel bir titreme varsa, bu da nörolojik bir sorunun işareti olabilir. Titreme, köpeğinizin beyninde, omuriliginde veya sinirlerinde bir sorun olduğunu gösterebilir. Genel titreme, köpeğinizin hareket etmesini, yemek yemesini ve uyumasını zorlaştırabilir. 7. Duyu bozukluğu, köpeğinizin görme, işitme, koku alma, tat alma veya dokunma duyularında bir bozukluk varsa, bu da nörolojik bir sorunun işareti olabilir. Duyu bozukluğu, köpeğinizin çevresini algılamasını ve onunla etkileşim kurmasını zorlaştırabilir. Eğer köpeğinizde yukarıda belirtilen belirtilerden herhangi birini fark ederseniz, hemen veterinerinize başvurun. Veterineriniz köpeğinizin nörolojik sorunlarının nedenini teşhis etmek ve uygun bir tedavi planı oluşturmak için bir dizi test yapacaktır. Nörolojik sorunların tedavisi, sorunun nedenine bağlı olarak değişebilir. Bazı durumlarda ilaçlar veya ameliyat gerekebilir. Diğer durumlarda köpeğinizin semptomlarını yönetmek için destekleyici bakım yeterli olabilir. Köpeğinizin nörolojik sorunları varsa, sabırlı ve destekleyici olmanız önemlidir. Köpeğinizin iyileşmesi zaman alabilir, ancak doğru bakımla, köpeğinizin normal ve mutlu bir yaşam sürmesi mümkündür.